Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ruhi Karaca, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür. Beni sorarsanız biz de iyiyiz. Evet arkadaşlar. Bugün güzel bir güneşli hava var köyümüzde. Şöyle bakın. Güneş açtı. Karlar da artık yavaş yavaş erimeye başladı. Yollardan açık. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün şimdi e, traktörle su dolduracağız. Ee, kemirele varsa yaz ağılından kemire geçeceğiz. Kuzulan altına, koyundan altına kuru kemire geçeceğiz. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çuvallığımızı aldık, fırçamızı aldık. Varsa temizleyeceğiz. Arabamız burada kaldı. Yollar buzulduğu için sadece traktörle gelip gidiyoruz. Zincirli arabalar sadece çalışıyor. Sabahleyin acayip bir buz vardı arkadaşlar. Ee, bastığın yer kızak gibi kayıyordu. Onun için sadece traktörlerle gelip gidiyoruz. Şimdi traktörümüze binip biz de hem su dolduracağız hem kemere dolduracağız. Bakalım. Şöyle şuralara çuvalları kıstıralım ki üşümeyelim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Kapımızı örtelim. Şşt. Siz de mi geleceksiniz? Ha? Şşt, paşa gacı olmadın. Canları sıkıldılar bundan da. Ee, üç, üç gün mü? Bugün üçüncü gün mü? Neyse çalıştıralım bakalım. Yollar açık. Hem bir garda bir sefer yapar, gezer geliriz. Ee, yata yata pişmiş miskin tavuk gibi olduk biz arkadaşlar. üç dört günden beri. Bismillahirrahmanirrahim. Traktör biraz zor çalışıyor arkadaşlar. Hala güneş var ama. Zehir arkadaşlar, zehir. Emektar bu. Ee, bin dokuz yüz doksan model iki yüz elli beş T turbo yani. Ee, küçük işlerimizin vazgeçilmezi. Bunları veren buralara konmuşlar inşallah düşmezler. Şöyle biraz traktör ısınsın arkadaşlar.
Ben de şöyle manzarayı çekeyim, bakın sağa sola göstereyim bir. Arkadaşlar sesim geliyordur herhalde. Traktör biraz gürültülü çalışıyor, kusura bakmayın. Hadi bakalım bismillah, yavaş yavaş çıkalım yola. Hayvanlar sabah saman verdik, samanları yememişler bakın arkadaşlar. Şu hayvanlar yemedi sabahla. Buradan aşağı ineceğiz. Kayar mı? Kaymaz. Kayarsa da aşağısı bir şey olmaz arkadaşlar. Kaya kaya gideriz. Oo, kayıyor galiba. Güneş sabahtan beri güneş var. Hala daha buzlar koyuyoruz arkadaşlar. Acayip buz var. Arkadaşlar her taraf beyaz örtüye kaplanmış. Bembeyaz. Beyaz yorgan çekilmiş sanki yeryüzünün üzerine. Acayip, şuraya bak. Bakın her yer bembeyaz arkadaşlar.
Cenab-ı Allah Rabbime şükürler olsun. Kar demek bereket demek arkadaşlar. Şimdi bu kar bir eridi mi bembeyaz her taraf. Oo, nasıl sulak olur, nasıl bereket olur arkadaşlar. Çeşmeler gürleşir. Turboyu torka vuralım bakalım. Evet. Kuytularda tork birikmiş arkadaşlar. Buradan itibaren artık karın içinden gideceğiz. Allah Allah. Şu güzelliğe bak maşallah. Rabbime şükürler olsun. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü. Her taraf bembeyaz. Muhteşem. Artık yaz sayazımızın olduğu yere yaklaştık. Arkadaşlar. Özlemişik buraları bir hafta on günden beri, on beş günden beri gelmiyoruz hemen hemen. Bayır doğa başka arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar kara bak kara. Kaç dakikada gelmişik? beş dakika falan anca sürüyor arabayla arkadaşlar. beş dakika sürmüyor bile traktörle. Bismillah. İnşallah kuru kemre vardır. Köyümüz nerede kaldı arkadaşlar? Bakın. Şöyle yakınlaştırayım.
Köyümüz bembeyaz görülmüyor bile şu anda. Şu dede tepemiz. Köyümüz de onun dibinde, şu ormanın arkasında ağaçtan. Doğayı özlemiştik arkadaşlar. Bir hafta on günden beri bayıra gelmiyoruz. on gün, on gün falan oldu galiba. İki gün önceden gelmemiştik. Bakalım bakalım varsa göçeceğiz, yoksa yapacak bir şey yok. Küçüklüğümde benim bin dokuz yüz seksen dokuz senesinden beri köye götürüyoruz artık hayvanları. Kış geldi mi arkadaşlar? Daha önce hep burada duruyorduk. Bakar mısınız arkadaşlar? Çizmelerim yarısına geliyor. Kiremitler göster oldu gibi sıvanıyor kar. Ben çok kar sürmüştü demin diye tahmin etmiştim ama fazla sürmemiş. Kemirele iyi kuru kemire var. Şuna bakın. Bakalım kaç çuval çıkacak. üç çuval, beş çuval ne çıkarsa göçeceğiz arkadaşlar. Çok tufanlı yağsaydı kar buraları çok acayip dolduruldu da fazla tufanı yağmadığı için fazla sürmemiş saçaklardan, kiremit atlandım. Ee, kuru kemire tahminim gene iki çuval falan çıkar aldı. üç çuvalmış, dört çuvalmış çek. Şu kenarlara devam ya. Hesaba bakacağız bakalım duruma göre. Fırçayı nereye koyduk? Fırça burada. Şimdi ben bunu arkadaşlar böyle böyle burayı süpüreceğim, biriktireceğim. Bundan sonra çuvala dolduracağım. Arkadaşlar süpürdük sayamızı. Ee, şöyle göstereyim. En son hayvanlar burada kaldığını süpürmemiştik. İyi ki de süpürmemiştik. Yine bir tahminim iki buradan çıksa, iki de buradan dört beş çuval çıkar herhalde. Bunlar mükemmel bir altlık. Kuzulan koyundan altına arkadaşlar bakın. Hayvanın kendinden çıkan, yine hayvanın kendi altına atıyoruz. Çok güzel bir kurutma sistemi oluyor. Şuralarını kar sürmüş. Buralarını ıslaktır diye alamadım zaten. İlla kardan şey yapmıştır diye. Isı kuru olması önemli arkadaşlar. Ee, burada trapez olduğu için buradan sürmüş. Zaten burayı Yazlık olarak kullandığımız için arkadaşlar e, çardak niyetine sağı solu pres şeylik var yani. Düzensiz dağınıklık var. Yazın bir sıkıntı olmuyor. Sadece güneş geçmeyecek kadar gölgeli olsun yeterli oluyor. Şimdi ben bunları dolduracağım çuvallara. Çuvallarımız nerede? Çuvallar traktörde kaldı. Şey, stokta var evde. Ee, daha önce doldurmuştum. Ee, önceki eski videolarımda izleyenler görmüşlerdir. Ama e, tabii bunlar şu anda bayağı bir atıyoruz. Çünkü e, koyunlar bayıra çıkmadığı için koyunlar altını ıslıyor. Devamlı sayada kaldılar için karda. Kuzulan altına da atıyoruz. Gene iki günde bir, üç günde bir. Elimizde yeterince bulunması gerekiyor arkadaşlar. Küreğimiz de var burada. Neyse bakalım dolduralım. Evet arkadaşlar. Doldurduk. Kemirelerimizi, altlarımızı koyundan, kuzulan. Tahmin ettiğim gibi beş ya da altı demiştim. altı çuval çıktı. Yeter, Allah bereket versin. Oy yoruldum be. Şimdi bu üç çuvalını sığdırdık buraya da. Bu üç çuvalı nereye koyacağız? Şöyle koysak üstüne. Bir buraya iki de şunun kenarına koysak olur herhalde. İçeride süpürgemizi alalım. Fırçamız lazım olur yine köyde. Nerede lan bu? Yorulmuşum arkadaşlar. Hem süpür hem doldur. Kolay değil, yorucu bu işler arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Halimize şükürcüyüz. Alışkın olduğumuz, bildiğimiz işler.
Şimdi bunları buradan yükledim. Motora yükleyeceğim. Motor diyoruz biz arkadaşlar. Bazı yerde traktör derler de bizim genelde. Bizim Balıkesir civarı genelde biz köylümüz. Yani motor deriz, traktör çok az kullanırız. Bunu motora yükleyeceğim. Görmüş olduğunuz şu iki yüz elli beş turbaya. Ee, ondan sonra çeşmeden su dolduracağız derken çay suyu. Şunları yükleyeyim bakalım ben arkadaşlar. Arkadaşlar yükledik çuvallarımızı, şöyle bakın. Bir çuvalını buraya koyduk. Kapıyı kapatmana gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü çuval oraya koyduğumuz için kapı kapanmıyor. Geldiğimiz yerden mi gidelim? Geldiğimiz yerden gidelim arkadaşlar. Çünkü aa, baya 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 bir geç kaldık. Hayvanların artık bakım saati geliyor. Ya işte yetişmemiz lazım. Daha şu çeşmeden su dolduracağız. Merhaba bakalım size. Bembeyaz bayırları çeke çeke gideyim arkadaşlar. Taksi gibi arkadaşlar, turbo taksi.
Maşallah. Burada da var bakın bir yasa yasa arkadaşlar. Amca oldum. Hoppala. Duralım bakalım. Şişemizi alıp çeşmemizden suyumuzu dolduralım. Çay suyumuz arkadaşlar. Bismillah. Bu izler ne izleri böyle ya? Tavşan mı gelmiş? Popay mı gelmiş buralara? Bakın görüyor musunuz arkadaşlar izleri? Şöyle gitmiş bak, şöyle de var. Yabani hayvanlar mı? Tilki mi? Çeşmemizin başına geldik. Çöldürgen çeşmemizin kar yağınca biraz değişiklik olmuş herhalde. Tahminen bu burada aklıydı galiba sanki bu yağ. Şöyle bir bidonumuzu çarpayalım. Bir iki su vardır içinde bunun. Bu çeşmemizin suyu içmeye, çaya güzel geldiği için genelde bu çeşmeden kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, çay suyumuzu, iç, içme suyumuz yumuşak suyu olduğu için. Ee, ileriki daha önceki videolarında da çekmiştim burayı. Ama bu güzel çeşmeyi bakımsız. Ee, nasip olursa Allah'ın izniyle bakalım şu havalar düzelsin, bir güzel bir şekle sokacağız biz çeşmeyi inşallah. Burasını burasını bir toplayacağız. Çünkü tarihi bir çeşme arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu biraz geç de olacak herhalde.
Artık video videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bugün de böyle bir video olsun dedim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like yapmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Ee, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, kimseyi zorla abone de yapamayız. Olandan da olmayandan da Allah razı olsun diyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum.